Yaptım üçlü kancaya geldi. Bak bak katil pipete bak, katil pipet. Katil pipet abi. Üçlü kanca yaptım yoksa kaçardı. Vallahi billahi hangi balık olsaydı kaçardı abi. Helal olsun.
İslam abi.
Allah bereket versin. Memo ver.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün balık avı yapacağız. En hızlı, dünyanın en hızlı balığını yakalayacağız arkadaşlar. Şöyle kendi yapmış olduğum katil pipet ve şöyle üçlü kanca. Tekli kanca kullanıyordum önce. Çok kaçırıyorduk. Balığın ağzı yırtılıyor. Yani kurtulma şansı çok yüksek o tekli iğnede. Şu üçlü kancada kurtulma şansı yok. Ve arkadaşlar şöyle bakın, şöyle bu tarafta olacak. Yani yerleştirmeyin oraya kadar. Çünkü yerleştiğinizde sıkıyor, balık aldığında alamıyor. Yani boşluk kalmıyor da. Ama şöyle kaldığında, şöyle kaldığında serbest bırakın. Rap diye yutuyor abi. Abi bakalım atacağız. İnşallah balık yakalar ve size bu görüntüleri aktarırım. Arkadaşlar bu videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle atıyoruz ve inşallah çektiğimizde size bu görüntüleri aktaracağım.
Karışma İslam abi.
Evet arkadaşlar yaklaştık. Güzel bir balık aldık. Hey maşallah. Abi yine yaptı yapacağını. Benim katil pipet. Ali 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 vallahi girdi oraya. Abi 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 kayaya girdi. Kayayı yırtacak, kayayı kayayı yırtacak. Helal olsun dayı oğlu. Kayayı yırtacak. Kayayı. Aha şerefsiz kayaya girdi vallahi. Hamza. Ali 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 Ali. Ali abi. Ali abi onu oradan al.
Hadi bayım hadi bayım.
Evet abi. Yaptım. Üçlü kancaya geldi. Bak bak katil pipete bak. Katil pipet. Katil pipet abi. Üçlü kanca yaptım yoksa kaçardı. Vallahi billahi hangi balık olsaydı kaçardı abi. Helal olsun.
İslam abi.
Allah bereket versin. Memo ver.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Uza uzağa gitme abi. Yakında.
Abi bu çok büyük.
Fazla zorlama, fazla zorlama.
Aynen. Sana dedim topu hazırla, sen atarsın.
<laughs>
Parmağın çıkmıyor değil mi? İnşallah kaçmaz.
Git kenara, git yavaş yavaş. Boşluk verme.
Büyük mü?
İyi, iyi, güzel. Kaldırma, kaldırma, yukarı kaldırma.
Balon ya abi.
Balon bu.
Yok ya, balon böyle kafa atmaz.
Yok ya.
Balon.
Ha.
Balon.
Aynen.
Yok balon değil abi ya. Yok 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 balon değil. Balon böyle kafa atar.
Yok değil, değil, değil. Değil ya balon, ne balonu ya. Yorulsun, yorulsun. İyi, iyi, güzel. Artacaksın bak, fazla kaldırma. Şey, asla da şu aşağıya gitsene. O taşın üstüne de alabilirsin.
Abi.
Az daha sal.
Kalktı şimdi.
Sal, sal. Sal aşağıya.
Yüzüşünü göster abi, telefon.
Gösteriyor, gösteriyor.
Abi. Sabrettik sabrettik. Aşağıya gitsek.
Az daha git, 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 git.
Yoruldu.
Git, git, yoruldu artık. Tamam.
Abi kamışı.
Bir saniye.
Hop. Evet arkadaşlar.
Hay maşallah.
Baya güzel yutmuş ama ha.
Evet.
Baksana. Hay maşallah.
<laughs> Hay maşallah.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Oh, güzel bir mücadele. Ama iyi ki sabrettik gitmedik ya. Vallahi billahi.
Hadi hadi çıkar çıkar.
Abi. Abi nasıl?
Süper süper.
Oh.
Hey maşallah, güzelliğe baksana. Abi. Abi. Hey maşallah. Tamam. Evet arkadaşlar. Tekli kancayla katil pipet yapıyordum. Hep kaçırıyordum. Bu sefer üçlü kanca yaptım. Yaklaştır, seyirciler görsün. Abi bakın. Şöyle üçlü küçük e, üçlü kancalar oluyor. Onları böyle tümü şey yaptım. Simmi. Ve böyle bir katil pipetim var. Pipeti sakın buraya kadar getirmeyin. Bak sonuna getirmeyin. Şöyle dursun abi. Şöyle atın. Rap diye yutuyor bakın. Bakın arkadaşlar. Bir avın sonuna daha geldik. İki parça balık aldık. Şöyle şey göstereyim size. Üçlü kanca böyle yaptım. Ve bir pipet koydum böyle. Şöyle pipeti buraya kadar getirmiyorsunuz. Şöyle boşluk olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videolar için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Soracağınız bir soru varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.